Bekarlık Harbi Hayatlar merak ettim. Hi- Hiç şey neydi ona da izledim. Röportaj adamların böyle kısa videolarını izledim de hiç bu kadar uzun videolarını hiç izlemedim bu arada, bakacağım.
Tamam ben seni anlıyorum ama öğretmenler illa annesini görmek istiyor. Ne yapayım, eskort mu çağırayım? E tamam, eksik gönderim o zaman üç yüz lira.
Onlarca nafaka mağduru İstanbul'dan yola çıktı.
Son beş yılda evlenenlerin sayısında yaklaşık yüzde sekizlik düşüş var.
Herkes evleniyor, beni evlendirmiyor.
Evlilik korkusu. Bu bir fobi. İsmine de gamofobi deniyor. Bekarlık kutlanılacak bir durum mu?
Bekarlık sultanlıktır. Bilimsel veriler de doğruluyor artık.
Vallahi bekarlık çok güzel ya. Ben daha önce evliydim. E, eşimle bir takım sorunlar yaşadık. Hatta tüm Türkiye'nin gözünün önünde oldu bu olaylar. Hatırlayanlar vardır. Hep internette internet her tarafa düştü.
İçki onda, kumar onda. Beni aldattı, yalansa yalan desin.
Buyurun.
Öncelikle kestane balının diyarı Zonguldak Gökçebey, Hazaroğlu köyünden tüm dünyaya selam olsun. Karıcığım ne olursun bak burada rezil usta oluyoruz. Dön evine bu iş olsun bitsin.
Asla. Daha o eve dönmem.
Tamam. Şimdi bekarım.
Tamam.
Hayat böyle daha güzel.
kırk yaşındayım, bekarım. Bayanlarla yüz yüze iletişim kuramıyorum.
Kayıtta mısınız? Şu parayı alın da beni daha iyi çekin. Yakışıklı gösterin.
Ya hatta çok özür dilerim. Şu bayan abla çıkarsa ben daha rahat konuşabilirim.
Ben Mehmet, bekarım, hiç evlenmedim. Evlenmeyi de düşünmüyorum bile. Hayatım böyle on numara. Böyle evet. Canım ben bir cappuccino alayım ya. Tabii. Cappuccino acaba kapıyla bağlantısı ne? <laughs>
Merhaba, ben Volkan Öge, e, sosyal hizmet uzmanı.
Ya aldatmaysa bir kişiyle yaptık. Kumarsa zaten bir dönem oynadım, param kalmadı, bitti zaten, onu bıraktım. E, içki sigara herkes içiyor, tek ben mi içiyorum? Bunlar bahane olamaz. Ne demişler? Yaprak ağaçtan sıkılmıştı, sonbahar bahaneydi.
İkiyüzlülük. Bu da çok büyük bir problem. Çünkü evlendikten sonra herkesin gerçek yüzü yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyor. O masaya oturduğumuz zaman nikah memurunun Mehmet aynı zamanda kumar bağımlısıdır, akşamcıdır, buna rağmen bu adamla evlenmek istiyor musunuz gibi, o zaman belki daha mantıklı evlilikler oluşabilir.
Bence herkes hayatında bir defa evlenmeli, bir defa da boşanmalı. Çünkü insanoğlu dibi de görüp zirveyi de görmeli. Ölümü görecek ki sıtmaya razı olacak. Ben şimdi buradaki bekarlara ne kadar bekarlığı anlatsam da anlamayacak ki. Adam evlenmemiş ki onu neyi anlatayım ben bu adama?
Bayanlarla aynı ortamda bulunamıyorum ama sosyal medyada tam bir playboyum. Önüme gelene yürüyorum, herkese iş atıyorum. D M'den yürüyorum, alev atıyorum, herkese yorum yapıyorum, akıyorum.
Evlilik aşkı öldürüyor mu? Ben bilmiyorum, hiç evlenmedim. Deniz sen evlisin. Aşık mısın kocana?
Oha!
Değilim aşkım.
Ya, kocası bunduysa ben öldürür. Demek ki neymiş kızlar? Evlilik aşkı öldürüyormuş. <laughs>
Biz eski eşimle o dönem sevgiliydik. Şimdi aileler maileler işin içerisine girdi, bir adı konsun dediler.
Lan bir baktım nikah masasındayım. Ne demişler? Allah evlenmeden üç ay önce erkeğin aklını alır, evlendikten bir hafta sonra geri verirmiş. Benimki o mesele.
Ney? Bir dakika.
Allah evlenmeden üç ay önce erkeğin aklını alır, evlendikten bir hafta sonra geri verirmiş. Benimki o mesele oldu.
Şimdi bu evlendirme süreci zaten bir altın borsasına dönüşmüş durumda. Hatta geçen gün öyle bir video gördüm. Böyle vardan izler gibi sahte çeyrek takan adamı e, bulmaya çalışıyorlardı kameralardan, bütün o aile toplanmış. Artık bu bir yatırım fonu gibi düşünülüyor. Fonluyorsunuz bu insanları.
Bizim boşanma süreci bayağı sancılı oldu. Özellikle çocukların velayeti için avukatlar, akrabalar, herkes birbirine girdi ama sonuç istediğim gibi olmadı.
Baba annem evleniyormuş ha.
Yapma ya. Şimdi bir şey takmadan olmaz. Acaba bana ne takmıştı? Çeyrek olmuş bin beş yüz lira.
Efendim baba?
Yok oğlum yok, bir şey yok. Yarın yüz yüze eğitim başlıyor. Geçin siz erkenden yatın. Geç geç. Kafayı yemiş herhalde. Çocuklar da yarrak gibi başıma bela ettiler. İnşallah yeni enişte kabul eder.
Şimdilik çok fazla geri dönüş alamıyorum mesajlara ama uzun süreli üç tane ilişkim var. Yüz yüze hiç görüşmedik ama ben onların ihtiyaçlarını karşılıyorum. Onlar da benim ihtiyaçlarımı karşılıyor. Nut falan atıyorlar.
Ben hayırsever bir insanım. Ben harcamayı seviyorum, yaşamayı seviyorum. Bak mesela şunun üstteki koca. Kaça aldın kız bunu, doğru söyle.
Gocuk? Aşkım gömlek bu. Gucci. beş bin falandı galiba.
Galiba ne kız fiyatını mı unuttun? Ya ben böyle bir adamım. Ben cömert bir adamım ya.
Bugün nihayet yüzde yüz eğitim başlıyor. Hadi arabamıza binip geç kalmadan gidelim oğlum.
Bizim arabamız yok ki.
Var ya oğlum, senin haberin yok. Dizel lazım, dizel olsun. Yok lan, bekleyin iki dakika.
<laughs> Çalacak mı?
Baba bu araba bizim değil ki.
Artık bizim oğlum. Yüz yüze eğitim iyi oldu ha. Evde kafayı yemiştik çocuklarla. Bin oğlum hadi.
Yalnız bir de çalarken dizel lazım, dizel lazım diyor ya.
Baba bizim
<laughs> Onu da düşünüyor bir. İkincisi kapıyı açtı. Arkadaki çocuklar direkt açtı kapıyı ama.
Bin oğlum hadi.
Baba bizim harçlığımıza zam yapıyor ya. Faizler indi ya, dolarlar yükseldi.
<laughs> Çocukların düşündüğü şeye bak abi. Gerçekten Türkiye böyle şu an. Gerçekten böyle bu arada. Abi herkes böyle, bütün çocuklar abi dolar yükseldi, döviz düşüyor, faizler indi, faiz arttırımı oldu <laughs> falan filan.
Oğlum siz neleri takip ediyorsunuz? Şimdi ben size şunu sorayım. Siz harçlığınızı dolarla mı alıyorsunuz?
Hayır.
Dolar borcunuz mu var?
Hayır.
Şimdi şöyle düşeceksin.
Pardon bir saniye.
Şahin, hayatım bana üç yüz lira borç verebilir misin? Telefon faturamı ödemem lazım. Yoksa ulaşamayacaksın bana.
Bebeğim kusura bakma, benim de acizlik durumum vardı. Ee, işte asgarisi için biraz para ayırmıştım ama eğer sıkıntıdaysan atayım sana, önemli değil, senin için daha acil.
Ay çok teşekkür ederim canım. İban yollayayım mı sana?
Yok, bende var kayıtlı zaten İban. Atıyorum birazdan. Tamam, tamam öptüm.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim size bu arada. Dolandırıcılık hikayemi anlatıyorum size.
Nasıl yani?
Kardeşim ben çok büyük dolandırıcıydım eskiden. <laughs> Çocukken. O zamanlar on iki on üç yaşlarında zıpır bir gencim arkadaşlar. Ve arkadaşlarımın bana tavsiyesiyle birlikte bir şeyin altına girdim. O, o öyle değil, öyle değil, öyle değil, dur.
Ne?
on iki on üç yaşında yazık be.
Hayır, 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 hayır.
Çok üzücü.
Ee, çocuk istismarı burası.
Hayır, hayır, bir dakika dur. İşte <laughs> hayır, o değil. on iki on üç yaşlarındayım arkadaşlar. O zamanlarda böyle şeyler meşhur. Ee, neydi onun adı kanka? Bir telefon numarasını arıyorsun. Telefon numarasında gerçekten bir kadın çıkıyor ve seninle birlikte konuşuyor, tamam mı? Yani burada aslında dolandırıcılık yok. Bu real bir şey. Yani dolandırıcılık yok burada.
Ne konuşuyor?
Kanka sexting muhabbeti yapıyor, tamam mı? Senin sadece bak senin sadece yükümlü olduğun şey telefon numarasını paylaşmak.
Aa,
Sosyal medyada. on iki yaşında on üç yaşlarında falanım bu arada. dokuz yüzlü hatlar mı? Hatırlamıyorum ki. Hiç hatırlamıyorum. Abi ben or ben web sitesinden telefon numarası oluşturdum. Böyle herkese ayrı özel bir telefon numarası oluyordu. Böyle telefon numarası oluşturuyordu. İşte böyle atıyorum bir tane Twitter hesabı açıyorsun. İşte Facebook hesabı açıyorsun. İşte böyle kız fotoğrafları falan koyuyorsun. İşte bu evlenme gruplarının altında yorumlara şey yazıp falan duruyorum böyle. Aşkım beni ara. İşte bilmem sıfır bilmem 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 kaç falan filan diye falan. Hala var. Bilmiyorum kanka hala olup olmadığını da. Şimdi insanlar telefonla arıyorlar ama kimse yok telefonda. Yani şey e, telefonda hani biz açmıyoruz. Hani dolandırıcılık burada telefonda böyle beklemiyor da. Hani telefonda gerçekten birisiyle konuşuyor ama hani böyle yüz on sekiz seksen seksen onlar var ya hani dakikası bir lira yirmi kuruş, dakikası bir lira bilmem ne şeklindeydi. O zamanlar biz de şey yapıyorduk, hani bizim de dakikası seksen kuruş falandı. Biz de oradan dakikası boyunca seksen kuruş alıyorduk. Yani bir adam on dakika boyunca telefonda o kişiyle konuşursa sekiz lira. Cuk. Oradan hasılatımı, günlük harçlığımı falan çıkartıyordum. on iki on üç yaşlarında. Ondan sonra kapattılar siteyi. Ne oldu bilmiyorum ya. Yani böyle bir hikayemdi arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buradan da ee, şimdi sevap işlemek babı günahına girdiğim dayılardan özürümü diliyorum.
günahına girdiğin dayılardan.
E, haklarını helal etsinler. Ee, şimdi de sevap işlemek amacıyla yirmi dört bin üç yüz U C çekilişi yapıyoruz.
Evet.
Her pazar günü yayınlarımızda. Ee, hayır niyetine, <laughs> evet.
Hayır, hayır niyetine.
Hayır niyetine yapıyoruz bunu. <laughs> Devam.
yüz liranız var mı ya?
Ben hala şeyde kaldım ya.
Ben de atacağım dedim de kıza yüz lira eksiğim var.
Diyelim ki ben bunu beğendim. Bununla evlendim. E bu ne olacak? Sonra sen kıskanmaz mısın?
Kıskanır mı hayatım?
E bunu da aldım diyelim. Bu ne olacak? E bu, hadi bununla evlendim. Başkası ne olacak? O yüzden bana çok mantıklı gelmiyor evlenmek. Kimseye de evliliği tavsiye etmiyorum.
Hocam eti sizin, kemiği benim.
İyi de beyefendi bu çocuklar anaokulu için biraz büyük değil mi?
Baba biz anaokuluna gitmiyoruz ki, altı B'ye gidiyoruz.
E altı B burada da yok mu oğlum? Girin içeri, altı B'ye girin, ne olacak ki?
Burası lise.
Oğlum o zaman kardeşini niye getirdin buraya?
Aa, zaten biz ikiziz. Aynı sınıfta okuyoruz.
Ee, peki kaydedebilir miyiz hocam bunları?
Ben burada hoca değil miyim ki?
Ya var ya şimdiki bu nesille var ya, bu Z kuşağı okul beğenmiyor. Oğlum sizler de okuyorsunuz lan.
Baba tarif edeyim.
E tamam hadi. Hadi geçin sınıfınıza, akşam görüşürüz hadi.
Baba bura değil ki.
E hadi geç işte oğlum, geç şuradan sola dön.
Baba bura okul bile değil.
Lan hadi geç, akşam görüşürüz hadi.
Ben böyle babayla.
Ben gençliğimde çok yakışıklıydım.
Ben böyle babayla <laughs> mi diyor?
Lan hadi geç, akşam görüşürüz hadi.
Ben böyle babayla.
Ben gençliğimde çok yakışıklıydım. Bütün kızlar peşimdeydi. Ama ben biraz seçici davrandım. İlkim özel olsun istedim. Kendimi ilkime sakladım. Arkadaşlar da dedi ki bekaretini satışa koy. Çok para var dedi bu işte. O dönem alıcı çıkmayınca el başta baş sikte kaldım öyle.
Şimdi çocuklara hem annelik hem de babalık yapıyorum ama bu bir takım sorunlar ortaya çıkartıyor. Geçen mesela oturduk, yemek yaptım çocuklara güzel güzel. Sonra yemeği yiyip lan bunun tuzu niye eksik deyip yemeği duvara çarpıp evi terk ettim. Benim de kafam karıştı. Split filmdeki adam gibi oldum. Hem annelik hem babalık yapıyorum. E bu çocukları da etkiliyor. Geçen mesela çocuk geldi beni bana şikayet etti. O da bilmiyor ki anne mi diyecek baba mı diyecek. Yanlış anlamayın, ben çocuklarımı insan olarak seviyorum. Benim onlarla kişisel hiçbir problemim yok. Ama keşke benim çocuğum olmasalardı. Bekarlıktan yana tek sıkıntım çocuklarımın olması. Keşke olmasalardı.
Dediğim gibi ben hayırsever bir insanım. Mesela geçen bir tane yayıncı kist ameliyatı olacakmış. Drink iki yüz bin lira verdim. Şimdi eşim olsa çirkeflik yapacak. Yok o parayı bana ver, göğsümü yaptırayım, oramı yaptırayım, buramı yaptırayım. E, hayır falan da yapamayacağım böyle.
Şimdiki gençler kara kara düşünüyor. Biz bir düğün yapsak da, dolar yağsa da.
Biz evlenelim, gelen alt, altınlarla yatırım yaparız.
He. Çok beklersiniz. O altınların yarısı borca gidecek, diğer yarısı da sana takan arkadaşlarına gidecek. O da başka arkadaşlarına takacak. Böylelikle ne olacak? Üçgen biçimde birbirimize takmış olacak.
Ben daha önce evlilik programlarına da çıktım. Kenetlenmişsin kalbime, <laughs> ilmek ilmek. Nereye böyle? Bileyim, söyle.
Hadi diyelim sana uydum, evlendim. Bir çevreme bakıyorum böyle bir. Annem babam
Abi dün dünkü haber geldi aklıma Passat'ı görünce ya. Doğu tarafı üzgün.
Abi Passatçılar üzgün bu arada. Abi Avrupa'ya Avrupa'ya yeni modelleri çıkmayacakmış Passat'ın.
Hadi ya, aşiret paket bitti mi artık?
Evet kanka. Aşiret paketin yeni modelleri çıkmayacakmış arkadaşlar Avrupa'ya.
C C de bitirdiler.
Komple. Bitti arkadaşlar artık.
Aga be.
Passatçılar seri üzgün. En son modeli alan en son modelde kalacak yani, o kadar. Diyecek ki son model. Abi süper değil mi mesela? Adamın iki, iki bin yirmi iki model ya da iki bin yirmi bir model Passat'ı var. Tamam mı?
Ha.
Passat'ı oluyor böyle abi, üstüne model çıkıyor ama Avrupa'ya gelmiyor ya. Kanka benimki hala son model. Süper değil mi ya?
Aga bu neye göre geliyor, neye göre gelmiyor?
Kanka ne bileyim, böyle demişler ki kardeşim biz vermek istemiyoruz Passat Avrupa'ya artık demişler herhalde, bilmiyorum.
Oğlum ne alakası var?
Ama Avrupa
Almanya'da üretiliyor zaten.
Tamam işte.
Kanka, Avrupa değil, hiçbir yerde üretilmeyecek artık
Ha, ne Almanya'da üretiliyor geldim.
Üretim yok.
Passat.
Heh, tamam.
Ha üretim mi yok onu bilmem bak mesela.
Aa,
Komple kalkıyor üretimi.
Bilmiyorum arkadaşlar.
Kim diyor bunu?
Sadece e, bin dokuz yüz yetmiş bir tane üretilecek iki bin yirmi iki yılında. O da işte o zamandan beri üretildiği için başka üretilmeyecek bir daha da.
Ne kalkıyormuş
Elektriğe dönüyor iş.
Asıl özeller onlar olacak kanka o zaman.
üretimden?
J- Jetta,
Elektriğe dönüyor ama. Onlar
abi bir şey söyleyeyim mi?
Golf bilmem ne, elektrik.
benzinli.
Bayağı elektrikli arabalar da çok olmaya başladı bu arada.
Fiyat,
Gerçekten.
fiyatlar fiyatlar Passat'ın fiyatları uçacak bu arada.
Mutsuz.
Geçmiş olsun.
Abim mutsuz.
Öyle öyle
Arkadaşlarım mutsuz. E bana düzgün, olumlu bir referans yok ki evleneyim ben.
Her ayın on üçünde tıkır tıkır eski eşimin haracını yatırıyorum.
Şimdi nafaka nedir? Nafaka bir haraç değildir, bir borç değildir.
Hiç sekmez.
Passat. Kızlar bir saniye. Ney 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 ney? Markamı zedeliyormuşum. Ya saçmalama lan, kapat kapat kapat. Kaç gündür bu Passat'ın yetkilileri arıyor. İşte belirli müşterilerden arabaları geri çağırıyorlarmış. Parasıyla değil mi?
Anne erkek şampuanı işte. Yo yo benim tişörtler ya. Ne, nereye koyacaktık? Hangi göze sokacaktık bunu? Ya tamam tamam ben hallederim ya. Tamam. Tamam ben hallederim. Şimdi beyazları biz ayrı atıyoruz. Hepsini öğrendim. Bekar olunca hepsini öğreniyorum.
Allah.
<laughs> Allah.
Tabak, tabaklarla beraber.
He? Ya makine nereden bilecek amanın ne yıkadığını? Bir dakika. Alo. He. Frenleri mi? Tamam. Gri mi turuncu? Kapandı. Gri mi turuncu ben anlamadım ki. Değişik değişik dertleri var ya. Adam eşine şaka yapacak. Frenleri sökecekmişiz. Tamam buradan oraya gideriz.
Ya ben size bir şey itiraf edeyim. Ben aslında öyle bir adam değilim. Yani ben üç dil biliyorum. Onlarca ülke gezdim. İki tane üniversite bitirdim. Bazen böyle gece bakıyorum attığım storylere. Yani ben kendimden tiksiniyorum. Ben de biliyorum kadınlara öyle davranılmayacağını. Ben de biliyorum böyle kaba olunmayacağını ama yapacak bir şey yok. Mecburen ben bunu yapıyorum. Çünkü bizim Türk kızları barzo seviyor.
<laughs> Şu storyler sekmez. Şu storyler önemli.
Bak bak yanıtlara bak. Bir sürü yanıt geldi. Bu amına koydum aracında ne buluyorsunuz lan? Bizim mesleğin de ne gecesi var ne gündüzü var. Deli olacağım amına. Şimdi bu turuncuyu mu yapacaktım, gri mi yapacaktım? Neyse ikisini de yapayım ya. İkisini de yapayım.
İşimiz bu kadar. Tamam.
Ha işte gelin bakın. Ha, dağınıklığa bak, ortalığa bak. Ha bir kadın olmuş olsa şimdi böyle ortalık dağınık olur muydu? Ben bu halde olur muydum? Ya ben ben evlenmek istiyorum artık ya. Vallahi evlenmek istiyorum ya. Ben ne zaman evleneceğim ya?
Ha şimdi soracaksınız bir de evlenir misin diye. Bir kadınla evlenmem.
<chuckles>
Abi abi.
Güzel olmuş lan bu arada. Se- güzel yani. Böyle izlenebilecek videolar var. Bekarlık, evlilik, Türkiye dolaşım. Bunları böyle seri seri izleyelim ya chat. Günde bir tane izleyelim bundan mesela.
Doğru.
Günde böyle bir tane bir tane izleriz. Bayağı da var herhalde. Uy tamam.
Sosyal medya fenomeni vardı, o çok iyiydi ya.
Bunları izleriz kanka. Bunları kesinlikle izleriz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.